Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buse Erdoğan. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Bir makyaj oyunu. Merak ediyor musunuz? Hadi bakalım. Şimdi 20 altınlık bir bakiyemiz mevcut. Ben bu tahtaya tek tek oyunun içinde olan makyaj malzemelerini sıraladım ve ederi kadar altınları kenarına yazdım. Biz bu 20 altınlık bakiye kadar ürün seçip bunlarla makyaj yapacağız. Olmazsa olmaz ürünlerimden ben istiyorum ki hepsini seçeyim ama maalesef olmuyor. Tek tek ürünlerimi seçelim. Fondöten tabii ki de olmazsa olmaz. 20 altından 5 altın gitti. Gözaltı aydınlatıcısı 3 altın almalı mıyım? Kesinlikle almalıyım çünkü benim gözlerim mor.
Hayır değil.
Kaç tane altınımız kaldı Meriç Bey?
12.
12 altın kaldı. Eyeliner bir dursun. Göz kalemi, göz kalemi de bir kalsın. Göz farı kesinlikle olmalı. 2 adet veriyor. 4 altın. Bu da olacak. Yani allık 3 altın, ruj 2 altın. Ruj alacağım ya ben. Ruj alıp allığı da yaparım ben. Rujumuzu da aldık. Ne kadar altınımız kaldı?
6 altının daha var.
Çok mu hızlı harcadım paramı?
Bir de kirpik al.
4 altınım mı kaldı? Eyeliner almadım daha. O zaman şöyle yapalım. Bir çılgınlık yapıyorum. Maskara alıyorum. Eyeliner çekeceğim maskarayla.
Maskarayla eyeliner mı çekiyor?
Evet, maskarayla eyeliner çekeceğim. Kaldı 2 altın.
Aldı 2 altının.
Pudra alıyorum. Bitti. Evet, hadi bu
Bunlarla bir makyaj yapabilecek misin?
ürünlerle makyaj yapabileceğim. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet. Bu kadar ürünle makyaja başlıyoruz. Benim bilen bilir zaten ilk başta göz makyajından başlarım her zaman. Şimdi ilk başta göz makyajıyla başlayalım. İki tane far seçmiştik. Birincisi böyle göstereyim. Diğer farım da bu far. İkisini aynı anda kullanarak bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hadi yapalım. İlk başta göz pınarıma bu rengi sürüyorum. Bu arada iki farla ilk kez makyaj yapacağım. Devam ediyoruz.
Devam ediyor.
Bazen arkadaşlarım şey diyor, büyük kocaman aynalarda makyaj yapabiliyor musun yoksa küçük aynalarda mı yapabiliyorsun diye. Arkadaşlar ben sadece şununla makyaj yapabiliyorum. Çok ciddiyim. Mesela yatak odamda kocaman bir ayna var ama ben makyajı orada yapamıyorum. Sebebi ne? Çünkü gözlerim görmüyor. <laughs> Şu camlarını bir sil ya.
Silecek suyum bitti.
Siyah farı. Ne yapacağız Meriç siyah farı?
Gözün dışına süreceksin. Şöyle şöyle.
Şöyle şöyle.
Ha şöyle öyle. Dışlara doğru.
<laughs> Şöyle.
Öyle yani.
Yüzümüze baktığımız zaman şu bölgemiz, gölgenizi o noktaya kadar sürüp dağıtın. Lütfen daha fazla yukarılara çıkmayın. Tabii ki fashion çekimlerde biraz daha farklı makyajlar yapıldığından dolayı kaş üstüne çıkabiliyorsunuz gerektiği zaman. Ama normal günlük ya da gece makyajlarını bu şekilde yapacağız.
Garip.
İşte böyle bırakıyoruz falan diyormuşum. <laughs> Panda oldum.
Malzemeler gereksizdi.
Aa çok bile ya falan diyormuşum, bırak.
Diğer malzemeler fazlaydı bile değil.
Bu kadar oluyor, bu kadar makyaj. Bunu dağıtma fırçamızla güzelce dağıtıyoruz. Yaptığım makyaj gece makyajı. Soranlar olursa söyleyelim.
Sakın gündüz yapmayın.
<laughs> Gündüz yapmayın arkadaşlar.
Yapmayın.
Görüldüğü üzere bu şekil.
Geldik en zor kısım olan temizliğine. Islak mendille bir temizlik yapılacak. Şu bal mı? Bal mı getirdin mutfakta?
Sür sür sür. Makyaj öncesi.
Ha.
Cildimi güzel gösteriyor. Şaka tabii ki de öyle bir şey yok. <laughs> Bal sürmeyin yüzünüzü. Ha, balı dudaklara sürebilirsiniz. Bakın dudaklara çok güzel etkisi varmış. Öyle duydum. Yüzümüzü kapatalım. Bildiğiniz üzere benim göz altlarım çok mor.
Allah da seni böyle yaratmış.
Meriç'i özlediniz mi? Hiç kimse evet diye bağırmadı. <laughs> Fondöten. Ne yapıyoruz? Yüzü uyguluyorum.
Peki fondöten mi, fondöten mi? Oğlum iki farklı makyaj ekipmanıyla ortalama değerlerini istiyorsan daha fazla etki oluyor.
Aynen. Fondötenim kırıldı. Nazar değdi. Neyse dur. Bana şunu da şöyle sileyim. Şöyle sileyim. Arkadaşlar bunun her zerresi önemli. Biliyorsunuz her zerresi para. Şurada gözaltı aydınlatıcı süreceğiz. Açılmaz. Ve bu arada arkadaşlar bilmiyorsunuz ödül aldık. Yani böyle
Yılın en başarısız YouTuber'ı ödülü var herhalde.
5-10 kişi toplandık dostlarımızla, bu hediyeyi bize verdiler. Bizim azmimiz bitmez arkadaşlar. Bitmez. Biz bitti demeden bitmez. Gözaltı aydınlatıcımızı sürdük. Kontür almışım ya ben. Süper. Tamam. Evet. Elmacık kemiklerimizi çıkarmak için kontüre tabii ki de ihtiyacımız var. Özellikle allık öncesi kontür yaparsanız yanak bölgenize allığın daha iyi ortaya çıktığını görürsünüz. Gıdık da yok edelim.
Aldık.
Bak böyle yapınca çıkıyor. Şu bölgelere sürerek daha çıkık bir görüntü ortaya çıkarabilirsiniz.
Onu
Ben burun bölgeme de kontür yapayım. Benim bu burnum biraz geniş olduğu için yüzüme göre onu biraz daraltıyorum. Burun kanatlarının kenarlarına kontür uygulaması yaparak daraltabilirsiniz.
Evet.
Bak burnum daraldı.
Peki kahkülünüz olmasaydı normalde alnınıza da sürecektiniz fondöteni.
Sürmedim mi ben alnımı? Unuttum mu?
Bilmiyorum, sürdün mü? Sürmedi sanki. Ne olacak, YouTube'u izleyen kaç kişi var? Altı üstü 6 milyar insan izliyor.
Pudra almıştık. Pudramızı da sürelim yüzümüze. Şimdi göz altlarımıza transparan pudra uygulaması yapıyoruz. Şöyle.
Peki bana Semicenk makyajı yapar mısın?
Ay söylesene be.
Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz.
Ha doğru. Of ya aman.
Telif.
Telif yiyeceğiz diye şarkı söyleyemiyoruz ya.
<laughs> 5 kişinin izlediği videoda.
Biz evde 24 saat şarkı söyleyen insanlarız. Şarkı söyleyemiyorum videomda. Sanki sesim de mükemmelmiş gibi.
Hem telif yiyebiliriz. Yok estağfurullah, güzel ya.
Değil, güzel değil benim sesim. Allık yapıyoruz.
Ruj.
Evet, rujla allık. Böyle. <laughs> Evet, ben bunu annemden görmüştüm.
Yaparmış, doğru mu?
Annemin makyaj malzemelerini küçükken çalardım. Rujlarını, pembe pembe rujları vardı onun. Pembe rujlarını böyle yanaklarımın üstüne sürüp parmaklarımla böyle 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 dağıtıp sokağa oynamaya çıkardım. İnsanlar benim yanaklarım pembe zannederdi.
Aklına oradan mı geldi? Peki benim makyaj yapıp markete yolladığın günü hatırlar mısın?
Arkadaşlar bir gün ne oldu biliyor musunuz? Biz böyle makyaj denemesi yapıyoruz. Meriç'in yüzü lazımdı bana. Çünkü o an önümde bir model yoktu ve benim canım sevgilim bunu kabul edip <laughs> modelim olmak istedi. Yanaklarına allık denemesi yapmam lazım. Çünkü onun yanakları biliyorsunuz ki böyle.
Bak gelirim oraya.
Ve onun yanakları böyle çok tatlı ve dolgun olduğu için allıkla böyle biraz küçültmek istedim.
<laughs>
Vallahi deneme amaçlıydı bu. Ben bunu yaptıktan sonra işte ben de yemeğe geçtim. Yemek hazırlıyorum falan. Meriç de markete gidecek.
Unut.
Meriç unuttu yüzünü silmeyi. <laughs> Ve markete öyle gitti.
<laughs>
Markettekiler güldü değil mi sana? Görmüşler miydi seni o şekilde?
Kız vardı kasada bir tane. Kasiyer bir kızcağız vardı. Dondu kaldı zaten kız.
Yanakların kırmızı.
Gülecek gülemiyor da.
<laughs> Hafif çil yapmıştık değil mi yanak?
Hani evet. Ve Sezercik gibi, Ömercik gibi gittim ben oraya.
Ama rujla allık yaptım. Bunu da hallettiğimize göre maskarayla eyeliner çekelim.
Bakalım. Çok merak ettim ve heyecanlandım. Pür dikkat seni izliyorum, rahatsız etmiyorum.
Arkadaşlar makyaj malzemeleriyle her şey mümkün. <laughs> Yani daha fazlasını yapamazdım herhalde. Şimdi bunu yapalım. Aşırı zor. Şunu yapmak çok zor.
İlk defa böyle bir şey deniyorum. Maskarayla eyelinerımı çektim. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum nasıl oldu, inanın. <laughs> Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yani kötü olduysa kötü yazın, iyi olduysa iyi yazın. <laughs> Bilmiyorum nasıl olduğunu. Şimdi geri kalan maskaramla tekrardan kirpiklerime maskara uygulaması. Bu arada maskara sürerken ben şu şekilde yapıyorum. Daha dolgun gözüküyor kirpiklerim. Maskaranızı ilk uygulamadan sonra 1,5-2 dakika bekleyin. Biraz kurusun. Sonra ikinci katı geçin.
Vallahi süper görünüyor.
Maskarayla çekmek çok zor. <laughs> Biraz daha bir şey denemeyeceğim. Ama yapabiliyormuşum. Bunu görmüş olduk. Yani aslında makyaj malzemelerini istenilen her şeyi yapman mümkün. Tamamen hayal gücüne kalmış bir şey. Ürünlerimizin içerisinde sabitleyici spreyimiz olmadığı için mecbur. Şimdi tekrardan pudrayla tampon yaparak sabitleme işlemini uygulayalım.
Böyle böyle biraz da yukarılara. Oh.
Ya fena olmadı sanki ya. Evet arkadaşlar, makyajım bitti. 7 tane ürünle bu şekilde bir makyaj ortaya çıktı. Benim için en zoru maskarayla eyeliner çekmekti. Ama başardım sanırım. Onun dışında benim için çok büyük bir tecrübe oldu. Siz de bir nebze olsa eğlenebilmişsinizdir diye düşünüyorum. Benim en yakın arkadaşım, en yakın dostum ve bir tanecik sevgilim. Bana desteğin için teşekkür ederim. Aynı zamanda siz de beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.